Ekipten arkadaşım Furkan beni diğer ekipteki arkadaşlara yalanlamış, bir şeyler yapmış. Yani bizzat aldatmaca yapmış bana. Ve ben şimdi kendi dilimde ona cevap vermeye çalışacağım. <laughs> Furkan harbi yazık ya sana. Senin yaptığın resmen ekip arkadaşına aldatmacadır. Sen gidip yani nasıl böyle bir şey yapabilirsin bilip bilmeden? Bilip bilmeden gidip ekip arkadaşlarına niye diyebilirsin ki? Jiyan Azad Yıldız sana abone değildir vesaire. Bunu nereden biliyorsun? Ben ekran görüntülerini zaten ekip arkadaşlarıma attım. <laughs> O kadar ki senin yaptığını biz sana yapmadık ya. Sen kaç defa video attın, biz senin videolarını beğendik. Ama senin bize yaptığın ne? Ekip arkadaşlarına yalanlama. <laughs> Valla bence ekipte artık şu an bu yaptığın şeyden ötürü saygıyı bile hak etmiyorsun yani. Nice insanlar gördüm, üzerinde elbiseleri yok. Nice elbiseler gördüm, üzerinde insanlar yok. Ha sen bu arada sürekli kanalına yemek shortsları atarken ben videolar atıp, yani ben çeşitli oyun videoları vesaire atıp insanları eğlendirmeye çalışıyorum. <laughs> Senin uzak olduğun şeyler yani.
Polisler işini yapıyor.